Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Yine bootcamp atlıyoruz ve One Man Squad'dayız. Ama ilk öncelikle bir silah bulayım. Hemen karşımda adamlar var. Şu gördüğüm silahı hemen atlamak istiyorum. Herkes çünkü silah yarışında şimdi. Pek birbirlerine sıkacak durumları yok. Adamlar derken başladı birbirlerine sıkmaya. Ama ben ilk önce aşağıma giren adamı öldürmek istiyorum. Şöyle hemen bir yukarı doğru çıkayım. Kanka sen neredesin? Göster bakayım kanka. Oğlum dur, sakin ol lan, sakin ol. Oğlum buna heyecan bir dur kanka. Daha silahı yeni aldık. Oyuna daha yeni başladık. Bu nedir ya? Ama sen bizim canımızı bitirdin. Şuradan hemen bandaj alayım. Hemen kendimi bandajlayayım. Adamlara rushlamak istiyorum. C'nin içine girdik ama kimse yok şu an burada. Büyük ihtimalle yukarı çıkacağım. Bakalım oradan birkaç insan görebileceğiz mi? Şu bombayı da bir alayım. Derken sesleri duyduk. Hemen yukarı çıkmam lazım. Adamlar birbirlerini bitirmeden. Çünkü bu bootcamp bir sanki bir tık az insan atladı. Kanka camdan pikliyorsun ama. Emircan kusura bakma kanka, seni birazcık arkalamış gibi oldum. Karşıda adam var. Kanka aşağı atlarken bana vurdun ya sen. Bekle şu bandajı döneyim, bak ben sana bir sinema yapacağım. Şimdi kanka sen demin bana güzel sıkıyordun ya. Şu bombayı bir yakala bakayım, sen nasıl yakalıyorsun? Göster bakayım kendini bana. Tamam, tamam. Bomba iş yapmadı. Bomba işimizi görmedi. Ama ben senin sesini duydum. Sen şimdi nereye kaçacaksın? Sağdan da sesler geliyor. Bunu öldürdükten sonra hemen o tarafa bakmam lazım. Kanka orada Joker, orada değilim bak, bu taraftayım. Ama loot'un güzelmiş kanka. Bunun için teşekkür ederim. Hemen şimdi 3 tane o taraftan sesler geliyordu. O tarafa rushlamak istiyorum. Şimdi 3 tane sesler geliyordu. Bu tarafa oynadık. Ama bakalım hata mı ettik derken birini gördük. Ama şu arkama bir bakayım. Tamam, şimdi arkamda kimse yokmuş gibi görünüyor. Şu adam kanka sen neredesin? Evet buradayım, burada, alo. Tamam tamam. O, tamam lan, sakin olun, bir arkadaşınızı öldürdük alt üstü. Kanka sen de düş bakayım aşağıya. Tamam bekle, sıra sana da geliyor. Bekle bekle. Acil. Tamam kanka. Sen de öl bakayım. Botun da canı çekti galiba. Sen nereye koşturuyorsun kanka? <laughs> Şimdi bunların lootlarına bir bakayım. Bakalım bizim işimize yarayacak şeyler var mı? <clears throat> Sesim gitti adamlarla konuşacağız diye. Sağ tarafta şey gitti. Uçak gitti. Drop da attı. Adamdan fişek de varmış bu arada. Hemen şu fişeği atalım. Drop'umuzu alalım ve diğer droplara rushlamaya başlayalım. Arkadaşlar drop attık ama atar atmaz direkt adamlar üstümüze sıkmaya başladı. Şu hangarda biri var. Bizi öldürmeye çalışıyor. Hemen onu rushlayayım. Drop'u alayım. Biri daha geliyor ama. Sen bir öl bakayım. Benim daha önemli işlerim var senden önce. Sen neredesin? Drop'um geliyor. Seni öldürmeden ben o drop'a gitmeyeceğim, merak etme. Eğer planlarında o varsa o su yatar, haberin olsun. Kanka hadi ya. Bekletme bizi bu kadar. Daha 55 kişi var bak oyunda. Gördüm seni. Çık karşıma. Kanka güzel. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Gel gel buraya gel. Arkadan sıkmak kolaydı virüs. Gel buraya. Senin de aşını buldular. Senin de. O 6x bulmuş. Bu güzel oldu bizim için. Şimdi drop'a gidelim. Drop'tan bir AWM çıkarsa çok tatlı olur ya. Bu oyuna yakışır. Bootcamp'ten çıkmışız o kadar. Bize bir AWM versin. Kanka sen de öl bakayım. Şimdi bir drop'a bakalım. Bakalım ne çıkacak.
Etrafta da kimse olmazsa iyi olur. Tamam, AWM çıkmış. Şimdi birazcık şu AWM ile şov yapma zamanı başlasın. Bootcamp'ten çıktık. Alan çok kötü bir yere daraldı. Sabahtan bir adam göremiyorum. Ama şurada galiba biri var. Tamam, sen göster bakayım kendini bana. O arabaya mı bineceksin sen? Bekle. Yakala bakayım şunu ama arkamdan araba geliyor. Bak ama hemen arkaladık. Hemen arkalandık. Arabadan inmeyeceksin ha sen. Çok pardon, arkadaşını öldürdüm. Sen de öl bakayım. Ya siz geldiniz bu önümüzdeki adamı kaybettim ben ya. Kanka bir bekleseydiniz size de gelecekti sıra. Niye hemen çıktınız karşıma? Şu adamların bir lootunu alayım. Sonra arabayla dağın bir tepesine çıkayım aslında. Benim için çok iyi olur. AWM var elinde. 6x'im var. Geri kalan adamları AWM ile vurmaya çalışalım. Derken garibanın yüzü gülür mü? Arabamızda benzin yokmuş. Ama şurada koşan biri mi var? Kanka sen nereye koşuyorsun ya? O zıplıyor bir de. Lan olmadı bir. Sağımızdan biri sıkıyor ama ben seni öldüreceğim. İki. Bu da kayıtı. Kanka o demin arabayla giden adam büyük ihtimalle orada. Gördüm ben onu. Ama bu arkamda ses var. Kanka çok geç fark ettim. Ama adam büyük ihtimalle bot gibi bir şey. Yani arkamızdan gelip bizi öldüremiyor. Şimdi sizle oynayacağım. Bekleyin. Oy. Bak bak bak. Adam sinirlendi, bize nasıl sıkıyor. Bak bak. Bekle kanka bekle. Halledeceğim ben seni. Sana da zamanım var. Bir bandaj döneyim ama ondan sonra geleceğim ben sana. Şimdi göster bakayım kendini bana. Oğlum eğim nereye gitti lan? Dur dur dur. Bing. Düştün kanka. Güzel. Ama çabanı takdir ettim. Ölmeyeceğine. Bunda da ölmezsen artık sen de öldün. Güzel. Önümüzde bir tane drop var ama büyük ihtimalle onu almışlardı. Onu bize bırakmazlar. Ama sesimizden bir çalışma sesi geliyor kanka. Ne yapıyorsunuz? Beni dahil etmek ister misiniz o konuya? Bir baktım kendi arabam üzerime üzerime geliyor. Aman tanrım dediğim. Kanka sen bir düş. Ne yapıyorsun lan, yere yatıyorsun? Oğlum dağda olan benim, siz ne yatıyorsunuz? Kanka üçüncüyü de vurmam var mı buradan? Yok yok tamam, üçüncü yok. Üçüncü sanki bir fazla olurdu sanki bize ya. Üçüncüyü de vursak burada ne işimiz var? Orada biri mi var? Kanka ne yapıyorsun orada? Ölmeyeceksin ha. Tamam bunu da öldürdük ama insanları arkalamak kötü kanka. Yapma bunları. Boş ver. Şimdi dağın güzel bir yerinde kendimize yer aldık. Şöyle bir etrafa bakmak istiyorum. Şu aşağıdaki adamlar hala orada. İki kişiler. Dur bak. Dur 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 bekle. Bu bir. Kanka siz üç kişiydiniz büyük ihtimalle. İki kişi kaldınız. Şimdi sizinle oynayacağım ben, bekleyin. Kankam siz ikiniz o taştasınız. Sana arkadaşını kaldırdım. Ben zaten size oynayamıyorum. Kalabalıksız ama pikliyorsun ama güzel güzel bak, cesaretini beğendim. Alan sizde değil. Bunu yapmak zorundasınız hadi. Bunu başarabiliriz. Gösterin bakayım.
Oy. Güzel güzel. Bak ben bunu sevdim. Karşılıklı çalışalım birazcık hadi. Oy. 3 level kaskını aldık adamın şimdi. Bak diğer arkadaş da sağdan pikliyor. Bak bak. Al bakayım kanka sen de bunu. Yok bu body gitti galiba. Adam düşmedi. Hepsinde 3 level kask yoktur ya herhalde. Şimdi kanka bir daha göster. Nereye gidiyorsun? Kanka bekle bekle bekle. Al bakayım şunu. Hafız kedi mi? <laughs> Kanka güzel ismin varmış ha. Bir tane o düşmedi mi? Kanka sen de düş. <laughs> Şimdi de Azrail'i öldürdük. Sıra kimde acaba? Bu üçüncü arkadaşın ismini aşırı merak ettim. Eğer bunlar şeyse, Real'den arkadaşsa isimlerini büyük ihtimalle troll olsun diye koymuşlar. Kanka bak arkadaşlarını öldürmeye gidiyorum. Hadi çık artık. Göster kendini. Böyle mi oynayacağız sabaha kadar? Kanka şu bombayı alın bakayım. Hafız kedi yakala. Azrail de senin için. Ya dur dur bekle ya bekle. Ne şiddet bu Celal. Şu bombayı arkadaşını alacak mı bakayım? Abi seni gördüm bak. Arkadaşın da öldü. Hafız kediyi kaybettik. Kanka o ağacın arkasında beklemek seni kurtarmayacak. Al bakayım şunu. 2. Ha pardon, adamı öldürür zannettim. Düşürdüklerimizden biri ölmüş. Bir an bırakıp gidecektim adamı. Kanka göster artık kendini bana. Bırak artık kendini kollarıma göster. Çok güzel. Senin <laughs> bu adamın ismi de Flash Necmi'ymiş. Bu adamlar böyle nickleri güzel bulmuşlar. Troll nickler. Ama AWM mermimiz bitti. Bu drop'u da almışlar. Bakayım bize ne kalmış? Oy. Çok güzel zamanda bize AWM mermisi geldi. Şimdi alan çok küçük yerde. Hemen şuraya bir yatayım. Bir enerji patlatayım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Karşımızdan biri üstümüze geliyor kanka. Bak amacım pusmak değildi. Bunun için özür dilerim. Ben orada masum bir şekilde enerjimi içiyordum. Sen niye üstüme üstüme koşturuyorsun ki? Şimdi adamları arıyoruz. Ama büyük ihtimalle AWM'yi kullanamayacağız gibi duruyor. Çünkü alan çok küçüldü. Ama imkansız değil. Yani bir 3 kişiyi de AWM ile vurmamız yok mu? Derken bir anda sağdan bit diye girmemiz de varmış. Şöyle etrafı kolaçan edelim. Neredesiniz kanka? Oy ne yapıyorsunuz lan orada? 2 kişi bana doğru bakıyorsunuz öyle. Kanka tut bakayım şunu. Tuttun ama düşmedin. O da güzel. Neredesin? Neredesin? Bunu tut bakayım. Daha kolundan vurduk ama düşürebildik. Ama arkadaş pikliyor orada. Kanka sen neredesin? Oo adam güzel sıyırdı kendini. Güzel. Kanka sen delikanlı bir kardeşimize benziyorsun. Sen bir oradan pikle bakayım bana bir daha. Bekle ama bekle bir dakika. Şarjörümü değiştireyim bekle. Her şeyi sırayla göster. Nasıl vurmadın lan? Nasıl ölmedin? Oy kanka ben senden bir tık korkmadım diye. Şuradan bir bakayım. Kanka düşmeyeceksin sen. Güzel. Böyle heyecanlı tutuşmaları severim. Bu çok yakındı ama bu arada. Bu çok yakındı. Yukarıda bir dam var. Kanka sen oğlum bunların hepsi ne lan böyle? Kanka nereye kaçıyorsun? Gel. Oy güzel vurduk bunu. Bu iyiydi. Diğer arkadaşınız nerede?
Ya kanka. Ya son birebir kalmışız. Dağın orunda da yatmazsın ama ya. Ama çok güzel bir oyundu. 3000 hasarımız var. 22 kilimiz var. Kilimiz de gayet iyi. Hasarımız da gayet iyi. Çok da eğlendim aslında bu oyun. Sürekli AWM ile çalışabildik. SANHOK'ta olmamıza rağmen. Umarım benim kadar eğlenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.